Evet, Purple On tüm hızıyla devam ediyor. Stüdyomda Kubat. Ve <laughs> yepyeni albüm var elimde, ince ince. Ve bu albüm hakkında tabii sorulacak çok fazla şey var. Çünkü siz hani yıllardır en yeni şeyleri deneyen ve Türk halk müziğine en yeni şeyleri katan bir insansınız. Bu albümde yeni olarak neler var? Neler kattınız bu albüme?
En önemlisi o çocuk heyecanımızı yakalayıp onu kattık. Yine oraya dönüyorum ama tabii ki halk müziğinde çok denemelerimiz oldu. Ben çok senfonilerle konser verdim. En çok keyif aldığım alan da odur. Hani bir yorumcunun tabii ki yalnız çaldığında da keyif alırsın. 3-5 kişiyle de çok güzel müzik çıkar ama hani 100 kişinin bir araya gelip aynı şeyi paylaşması sahnede çok farklı bir enerji veriyor.
Evet.
Bu da hepimiz için çok enteresan bir heyecan oluyor. Yani o tarz denemelerim de oldu. Sahneden bahsediyorum bunu. Ki öyle bir albüm de yapmak istiyorum ileride. O da olacak. Yani tamamen senfoniyle böyle türküleri ki aslında kayıtlar var bende ama daha profesyonelini yapmak istiyorum. Onun için biraz daha zaman var. Bu albümde yine yenilik dediğimiz zaman aslında Aşık Mahsuni Şerif halk müziği dediğimiz zaman çok önemli bir ozandır. Her albümde onun eserlerinden bir tane okuyayım dedim ama hiç kısmet olmadı. Ama bu albüme kısmet oldu ki yeniliklerden bir tanesi de ozanımızın kendi sesiyle başlıyor. Ondan sonra onun altına çok güzel petler koyduk. Böyle çok modern bir altyapısı var. Mahsuni Baba'nın sesini duyuyorsunuz. Sonra evet vokaller başlıyor.
Oy oy oy. <laughs> Süper.
Daha ben yokum çünkü çok saygı duyulması gereken bir pozisyon. Ondan sonra ikinci kıtada, üçüncü kıtada ben eşlik ediyorum. Ve bu albümde şeyi gerçekten hissedeceksiniz. Yeni türküler var. Duyulmadık türküler bulduğumuz Aleyvan gibi mesela bir Elazığ türküsü.
No.
Onu dinlediğinde diyeceksin ya bu türkü mü beste mi? Öyle olacaksın. Bir de 5 tane de beste var.
No.
Her albümde benim yarısı anonim oluyor, yarısı da yeni eserler kazandırıyoruz. Bunlardan bir tanesi az önce izlediğimiz İnce İnce türkümüz mesela.
İnce ince.
Türkü mü desek, şarkı mı desek, müzik diyorum artık. Yani benim biraz ikisinden de bir şeyler çalıyoruz.
Geniş bir şey, evet.
Evet, ikisinden de bir şeyler çalıyoruz hakikaten. Çünkü altyapıda da hiç cimri davranmıyoruz. Yani bir altyapı çok rock istiyorsa sonuna kadar gidiyoruz. Ama yorumda dikkat ediyorum. Yani bu albümü örnek verirken artık örneği çok güzel. Benim de çok hoşuma gidiyor. Bir tarihi eseri ön cephesini temizliyoruz. Belki de biraz cilalıyoruz, biraz ışık veriyoruz falan, güzelce sunuyoruz ve ama içeri girdiğinizde de Binayı muhteşem bir modern bir yer bekliyor, bir alan bekliyor. Masasıyla, sandalyesiyle, jacuzzi'siyle falan. Böyle böyle süslüyoruz.
Oo, süper.
Yani bu yenilikleri gerçekten duyabileceksiniz. Bir yenilik de zaten Funda Arar'la düetimiz.
Evet, bir dakika. Onu çok ayrı bir şekilde sormak istiyorum.
Evet, durdum.
Ama önce şimdi güzel bir klibimiz gelsin. Daha sonra devam edelim.
Peki.
Evet arkadaşlar, şimdi Number1 TV ekranlarında Tim Melent sizlerle.